Yöneltilen suçlama suç örgütü kurmak, kaçakçılık, dolandırıcılık suçları. 88 milyar liralık bir kayıt dışı paradan bahsediliyor. Şamil Tayyar da bunun paylaşımında belirtmiş. Şamil Tayyar'ın tweetini okuyalım. Can Holding'e bağlı Show TV, Habertürk ve Bloomberg dahil 121 şirkete el kondu. Holding 254 milyon liralık suç gelirini aklamak, düzeltiyorum 88 milyon değil 88 milyar. 88 milyar liralık kaynağı belirsiz geliri kullanmakla suçlanıyor. Suç örgütü kurmak, dolandırıcılık, kaçakçılık ve kara para aklama iddiasıyla patronlar dahil 10 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Operasyonu önlemek için son günlerde kendini paralayan çok kişi oldu, güçleri yetmedi. Örgüt üyelerinin yargının tanrısı diye tanımladıkları dostlarının gücü de kifayetsiz kaldı. Ağabey dedikleri Kenan Tekdağ'ın gözaltına alınması tutuklu avukat Rezan Epözdemir'in bile gardını düşürdü. Beni kurtarın yoksa konuşurum dercesine aba altından sopa gösterdiği sosyal medya paylaşımını kaldırdı. Velhasıl yeni sürprizleri açık, cesurca büyük bir operasyon izleyelim demiş. Şimdi Şamil Tayyar bu paylaşımında bize bazı bilgiler de aslında dolaylı olarak veriyor. Onların çözümlemesini ben şimdi yapacağım. Bu meselenin Rezan Epözdemir'le ilgisi nedir ona da bakacağız. Bunlara ek olarak bende de bir kulis bilgisi var bu meseleyle ilgili. Onu sizlerle paylaşacağım. Yani bir clickbait ya da işte sahte başlık atmadık efendim. Özel bir bilgi var. Onu paylaşmak için bilmediklerinizi yazdım. Bu yayını izleyecekler için şimdiden bunu söyleyeyim. Yeni gelen arkadaşlarımız için de bu uyarıyı yapalım. Birazdan o özel bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Çünkü önce şuraya gelmemiz lazım. Arkadaşlar, şimdi Can Holding dediğimiz kuruluş doğrudan iktidarla çok yakın ilişkisi olan bir kuruluş. Yani siz herhangi bir kişi olarak gidip de Ciner Medya'yı, Habertürk, Show TV'yi özellikle öyle satın filan alamazsınız. Aldırırlar size. Alamazsınız, aldırırlar. Tam olarak sarayın onayıyla bu kanallar Can Holding'e verildi. Ama 2022'den bu yana devam eden soruşturma bugün operasyona dönüştü. Neden? Çünkü bu tür operasyon ya da soruşturmaların operasyona dönüşme noktasında siyasi saiklerle hareket edildiğini artık son dönemde maalesef ezberledik. Burada dolayısıyla siyasi bir durum var. Özellikle Şamil Tayyar'ın tweetini ekrana getiriyorum. Şamil Tayyar da belli ki bu meselede bir taraf.
Yani biz burada AK Parti içindeki kliklerin kavgasını yine yargı üzerinden girdikleri büyük gürültüyü görüyoruz esasında. Ama sadece AK Parti içindeki kliklerle açıklanacak bir durum yok karşımızda. Onu da özel bilgi olarak birazdan sizlerle paylaşacağım. Şimdi sarayla ilişkileri çok güçlü dedik. Hatta Binali Yıldırım'ın rahatsızlığı döneminde Binali Yıldırım'ı ziyaret etmişlerdi. O fotoğrafı da getirelim ekrana. Sarayla ilişkileri bu kadar iyi olan bir şirkete ne oldu da mallarına bir anda böyle kayyum atandı? Şimdi daha net anlayacağız, aktaracağım bilgilerle. Şamil Tayyar'ın paylaşımına geri dönerek madde madde ilerleyelim. Sizler de lütfen o arada yayını beğenip paylaşın ve katıl butonuyla bizlere destek olun değerli izleyicilerimiz. Şimdi Şamil Tayyar burada diyor ki, operasyonu önlemek için son günlerde kendini paralayan çok kişi oldu, güçleri yetmedi. Bu cümleden alıyoruz. Şu bilgiyi vererek devam edelim. Operasyonu Küçükçekmece Adliyesi, yani Küçükçekmece Savcılığı yürüttü. Normalde özellikle de bu türden operasyonları genellikle Çağlayan Adliyesi yürütüyor. Ama Küçükçekmece Adliyesi yürüttü. Bu detay çok önemli ve jandarma yürüttü operasyonu. Habertürk binasına, Can Holding binasına, diğer geriye kalan şirketler, 121 şirketten bahsediyoruz bu arada, maşallah yani <laughs> hakikaten. Diğer şirketlere de jandarma gitti. Belgeleri, bilgileri, bilgisayarları jandarma inceledi. Şimdi bu tür operasyonlarda jandarma gider o şirketlere, özellikle de medya grupları için geçerlidir. O şirketteki bütün defterlere, evraklara, bilgisayarlara el koyar, onları inceler. Bu işlemler yapılıyor şu an, yapıldı sabahtan beri. Çoğu sabahın çok erken saatlerinde oldu bu operasyon, onu da belirtelim. Yalnız burada çok ilginç bir detay var. Çözümlemelere geçmeden önce bunları aktarmam lazım. Operasyondan birçok kişinin haberi varmış. Mesela sabahın çok erken saatlerinde 6'sında Habertürk binasına jandarma ekipleri gittiğinde orada ilk ve tek bulunan bir televizyon kanalı vardı. TYT Türk. TYT Türk'ün şaibeli ilişkilerini biliyorsunuz herhalde. Böyle sahiplik durumunda bir şaibe durum var. Mesela nereden almışlar haberi? İkincisi, birçok gazeteci ve isim bu operasyonun bir haftadır konuşulduğunu söylüyorlar. Yani ha oldu ha olacak şeklinde. Çünkü bakın burada diyor ya Şamil Tayyar bize, operasyonu önlemek için son günlerde kendini paralayan çok kişi oldu, güçleri yetmedi. Şamil Tayyar diyor ki biliyorduk biz bu operasyonun geleceğini. Birçok kişinin haberi varmış ama kamuoyuna yansıtılmadı, takip ediliyormuş.
Ve kendini paralayan çok kişi oldu kısmı da AKP içindeki kavgayı burada görüyoruz. Ama AKP içinde engellemeye çalışan kimse belli ki Şamil Tayyar'ın da karşısında olan, yani Şamil Tayyar ve yanındakilerin karşısında olan grup engellemeye çalışmış belli ki. Ama olmamış. Artık saraydan onayı veriliyor bu tür operasyonların. Saray onayı vermiş. Devamında diyor ki örgüt üyelerinin yargının tanrısı diye tanımladıkları dostlarının gücü de kifayetsiz kaldı. İlginç bir cümle. Kimmiş acaba bu yargının tanrısı? Belli isimler geliyor aklımıza ama spekülatif olmasın şimdi. Enteresan. Devam edelim. Ağabey dedikleri Kenan Tekdağ'ın gözaltına alınması tutuklu avukat Rezan Epözdemir'in bile gardını düşürdü. Beni kurtarın yoksa konuşurum dercesine aba altından sopa gösterdiği sosyal medya paylaşımını kaldırdı. Velhasıl yeni sürprizlere açık, devamı gelecek diyor. Cesurca büyük bir operasyon izleyelim. Şimdi burada ne demek istediğini söyleyeyim. Birincisi Rezan Epözdemir bir paylaşımda bulundu X'te ve sonra o X paylaşımını sildi. O paylaşımda neler vardı? Önemliydi. Ona şimdi geliyorum hemen. Buradaki ağabey ifadesi önemli. Tıpkı Can grubunun sahipleri gibi medyada da, iş dünyasında da Sezgin Baran Korkmaz gibi mesela hatırlatalım değil mi? Habertürk ilişkilerini. Kenan Tekdağ pek çok kişinin ağabey dediğini biliyoruz arkadaşlar. Bu ağabey ifadesi Kenan Tekdağ için kullanılır tek olarak medyada. Ve bunu Sezgin Baran Korkmaz da kullanıyordu Kenan Tekdağ için. Bunu hatırlatalım. Yani çok net ve temiz ilişkileri olan biri değil Kenan Tekdağ. Böyle anlatılıyor, böyle tanıtılıyor ama öyle değil arkadaşlar. Habertürk'te şöyle anlatılıyor sabahtan beri. Hakikaten aklımı kaçıracağım. Ya diyorlar ki işte Habertürk işte son kalan iktidara yakın olmayan kanaldı bu anlamda. Ne anlatıyorsunuz ya? Habertürk TV'ye birçok kişi ambargolu çıkamıyor. Yani <laughs> doğrudan bir A Haber değil belki kastınız buysa. Evet, bir A Haber değil ama iktidarın güdümünde bir kanaldı. Bu güdümü sağlayan da grubun başındaki Kenan Tekdağ'dı. Lütfen yani neyse onu konuşalım. Lafı gevelemeye gerek yok. Şimdi gelelim Şamil Tayyar'ın bahsettiği Rezan Epözdemir'in sildiği o paylaşıma. Rasim Ozan Kütahyalı'nın da bir takım paylaşımları oldu. Onun alıntısıyla birlikte paylaşacağım. Çünkü önemli olduğu için ikisini birlikte hazırladım.
Şimdi avukat Rezan Epözdemir tutuklanmıştı biliyorsunuz. Neden tutuklanmıştı? Suada'da çekilmiş, yabancı konuklarla çekilmiş bir fotoğraftan dolayı casusluk suçlaması ve aynı zamanda rüşvet suçlaması yöneltilmişti kendisiyle ilgili. Biliyorsunuz iPhone marka telefonu açılamamıştı. Çünkü iPhone telefonların şifresini kıramıyorsunuz. Ve Apple'la iletişime geçilecekti telefonun kırılması için. Telefonunda önemli bazı bilgilerin olduğunu bize daha önce kim yazmıştı? Şamil Tayyar yazmıştı. Ve Şamil Tayyar ne demişti? Bu operasyonun yanındaydı Şamil Tayyar ve Akın Gürlek'i, bu soruşturmayı yürüten İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'i destekliyordu. Akın Gürlek'in arkasında durmamız diyordu. Rezan Epözdemir'in cep telefonunun açılması gerektiğini, açıldığı vakit içinden çok önemli bilgilerin çıkacağını söylüyordu. O nedenle Şamil Tayyar'ın paylaşımı bu noktada önemli. Klikler savaşını burada görüyoruz dedim. Peki Rezan Epözdemir bu paylaşımı ne zaman yaptı? Dün yaptı arkadaşlar ama sildi. Okuyalım. Kıymetli dostlarım, birçok arkadaşımız, meslektaşımız ve basın mensubu açıklama yapmayacak mısınız diye soruyor. Aslında anlatmak istediğim çok şey var fakat avukatlarım ile kıymetli aile büyüklerim bu aşamada açıklama yapmamam konusunda ricacı oldular. Ben de kendilerini kırmadım. Şu ana kadar açıklama yapmadım. En kısa sürede bütün bilgi, belge ve kayıtları da sunup tüm gerçekleri sizlerle paylaşacağım. Destek ve dualarınız için teşekkürler, selam ve sevgiler. Rezan Epözdemir tutuklu, avukatı aracılığıyla bu paylaşımı yaptırıyor. Ve burada diyor ki bakın çok önemli. Aile büyüklerin bu aşamada açıklama yapmamam konusunda ricacı oldular. İşte Rasim Ozan Kütahyalı da yazmış. Kıymetli aile büyüğüm diye bahsettiği kişi Kenan Tekdağ. Rezan Epözdemir de ağabeyi aile büyüğü olarak görür. Sezgin Baran Korkmaz da ağabeyim der. Can grubu da ağabeyim olarak tanımlıyor anladığım kadarıyla. Dolayısıyla Kenan Tekdağ'ın böyle enteresan bir tanrılık bir rolü vardır medyada. Kenan Tekdağ'ın bu konuda ricacı olduğu, işte konuşmama konusunda ricacı olduğunu belirtiyor bize. Ben de o yüzden kendisini kırmadım, şimdiye kadar açıklama yapmadım diyor. Ama şurası önemli. En kısa sürede bütün bilgi, belge ve kayıtları da sunup tüm gerçekleri anlatacağım. Bugün bu yapılan operasyonla birlikte Rezan Epözdemir'in telefonunun şifresinin kırıldığı ya da Apple'dan alındığı ihtimalin güçlendiği ortaya çıkıyor. Bunu birçok kişi de dile getirdi. Ben de aynı düşüncedeyim arkadaşlar. Bence telefonun içindeki bilgiler ortaya çıktı. Neden? Şuradan da anlıyoruz. Bakın. Şamil Tayyar nasıl bitirdi paylaşımını? Yeni sürprizlere açık, büyük bir operasyon.
Yani bir sermaye grubuna yapılan operasyondan nasıl siyasi bir sonuç çıkabilir ki bu kadar büyük bir operasyon? Can grubuna yapılan operasyonu kastetmiyor sadece. Bize ima yoluyla diyor ki Rezan Epözdemir'in telefonu açıldı ve bilgiler ortaya çıktı bu operasyonda bundan sonra. Peki gelelim bendeki özel bilgiye. Şimdi zaten 2022'den devam eden hali hazırda bir soruşturma var. Ne oldu da 2022'den bu yana Küçükçekmece Adliyesi tarafından yürütülen bu soruşturma bugün geldi, patlak verdi ve bütün gün bizim bunu konuşmamız istendi? Arkadaşlar, benim edindiğim özel bilgiye göre Can grubunun özellikle de Habertürk'ü satın alma aşamasında tutuklu İBB Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla iletişim halinde olması nedeniyle ve saray tarafından bunun öğrenilmesi nedeniyle bu operasyonun gerçekleştirildiği belirtiliyor. Çünkü AKP ile bu kadar yakın ilişkisi olan AKP tarafından aldırılan kanallar var karşımızda. Bir anda özellikle de böyle kırılgan bir dönemde piyasaları da bu kadar etkileyecek bir günde ve sabahın erken saatlerinde böyle bir operasyon gerçekleştiriliyor. O nedenle bunun ortaya çıkması nedeniyle bu operasyonun gerçekleştirildiği yönünde çok ama çok güvenilir kaynaklardan bu yönde bir bilgi edindim. İki ayrı kaynaktan bunu bilgiyi edindim. Dolayısıyla bu bana çok güçlü bir ihtimal olarak görünüyor. Önümde çok güçlü bir ihtimal olarak duruyor. O nedenle meseleye bu açıdan bakmakta fayda var. Hani yayının başında dedim ya size, bu tür operasyonlar olduğunda hep arkasında bir siyasi sayık arıyoruz. Artık öyle ne yazık ki. Bundaki siyasi başlığın da bu olduğu söyleniyor değerli izleyiciler. Evet, bir son dakika bildiriyor arkadaşımız galiba anladığım kadarıyla. Salih Burak Sarıcı diyor ki Polonya'da resmen savaşa girmiş diyorlar. Burada, buyurun buradan. Bu arada dünyada da büyük bir karışıklık var. Hakikaten onları konuşamıyoruz bile, memleketteki <laughs> şeylerden, karışıklıktan sıra gelmiyor. Şimdi Rasim Ozan Kütahyalı'nın diğer paylaşımlarına bakacağız arkadaşlar. Her iki patronda, yani Mehmet Şakir Can ve Kemal Can'ın yurt dışında olduğunu Rasim Ozan Kütahyalı duyurdu, ulaşılamadığını iki isme. Bir başka duyurduğu şey daha var. Yani neden Rasim Ozan Kütahyalı'dan aktarıyorum onu da belirteyim, kızıyorsunuz böyle ara ara. Hani çok ciddiye aldığımız için değil de klikler savaşı var ya arkadaşlar şu an AKP'de. Herkes eteğindekileri döküyor. Biz de oradan bilgi alıyoruz bu vesileyle. Mesele bu yani, yanlış anlamayın.
Diyor ki bu dosya benim tahminimce Küçükçekmece'den Çağlayan'a devredilir. Bu çok büyük bir dosya demiş o da. Bakın Şamil Tayyar'la aynı noktada çok büyük bir dosya diyor. Böyle PR'ını yapıyorlar. Böyle aktarıyorlar bu dosyayı. Rezan Epözdemir iması var yine. Ve Küçükçekmece küçük kalır bu dosyayla ilgili demeye getiriyor. Dolayısıyla Çağlayan'a devredileceğini söylüyor. Takip edeceğiz. Öyle mi olacak gerçekten bizler de. Aktardığı bir başka şey daha var. Onu da hemen söyleyelim. Çünkü Mehmet Akif Ersoy'un da bir açıklaması oldu. Mehmet Akif Ersoy kanalın genel yayın yönetmeni biliyorsunuz Habertürk TV'nin. Dolayısıyla şunu yazmıştı Rasim Ozan Kütahyalı. Muhtemelen benim tahminim Mehmet Akif Ersoy bu gruba TMSF'nin atadığı kayyum olarak atanır. Bu benim tahminim, bilgim yok. CHP İstanbul İl Başkanlığı'na Gürsel Tekin'in atandığı gibi bir durum olabilir dedi. Sonra Mehmet Akif Ersoy bir paylaşım yapınca bu süreçle ilgili, onu da birazdan okuyacağım. Şu notu düştü. Bundan 2,5 saat önce ne yazdım? TMSF Mehmet Akif'i Kenan Tekdağ Medya grubuna kayyum olarak atadı denilebilir dedi. Mehmet Akif Ersoy de şunu yazmıştı. Bir bilgilendirme notuydu aslında Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı. TMSF yetkilileriyle sabah saatlerinde yayın grubumuz ve Doğa Kolejleri ile ilgili yeni sürece ilişkin bir toplantı yaptık. Özellikle eğitim öğretim yılının başladığı dönemde velilerimizin hiçbir endişe duymaması adına bu notu paylaşmak isterim dedi. Bunun aslında devamı var. Onu aktarsam sizlere daha iyi olur, daha sağlıklı olur. Devamını şuradan aktarayım arkadaşlar. Artık gündem o kadar yoğun ki rejim doldu. Yeni materyal alamıyorum rejiye. Evet, devamı şu: okullarımız ve medya grubumuzda çalışma arkadaşlarımızla yürüttüğümüz iş akışı aynı şekilde devam edecektir. Çünkü Can grubunun bünyesinde hem doğa kolejleri aynı zamanda Bilgi Üniversitesi var. Çok köklü, önemli kuruluşlar bunlar. Dolayısıyla bu kuruluşlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Ben Bilgi Üniversitesi ile ilgili de Doğa Koleji ile ilgili de bir takım telefon görüşmeleri yaptım. O kurumlarla ilgili hiçbir problem yok. Aynı şekilde eğitim hayatlarına devam edecekler. Öğrenciler ve veliler bu konuda hakikaten rahat olsunlar. Zaten YÖK Başkanı da bununla ilgili bir açıklama yaptı. Hem akademisyenler, eğitimciler için bir risk yok. Hem de öğrenciler açısından bir risk oluşmuş durumda değil. Kaldığı yerden devam edecek. Zaten bildiğim kadarıyla Bilgi Üniversitesi özellikle vakıfta benim bildiğim kadarıyla. Orada bir sıkıntı yok. Dolayısıyla yani aslında buradaki asıl hedef Habertürk ve Show TV ile alakalı. Bunun satışıyla ilgili o satış sürecindeki detayı da aktardım size. Ekrem İmamoğlu detayı. Buradaki mesele bu arkadaşlar. Siyasi kısım bu.
Şimdi sabah bir video yayınlamıştım değerli izleyiciler. Sabahın erken saatlerinde ilk detayları size aktardığım bir video vardı. O videoyu gösterdiğiniz destek için teşekkür ederim. Bu yayına da destek vermeye devam ederseniz şimdiden ayrıca <laughs> teşekkür ederim. İsmail Saymaz bize ilk detayları aktarmıştı Halk TV ekranında. Hatırlayalım neler söylemişti.
Hem Enerji Holding'in, Enerji adlı şirketin sahibi olarak biliyorduk. Ancak bu kuruluş, bu holding geçen sene Show TV'yi, Habertürk'ü, Show TV ve Bloomberg'i Ciner Holding'den satın almıştı. Daha önce Ciner Holding bünyesinde bu kuruluşların CEO'su olarak görev yapan Kenan Tekdağ el değişikliğinden sonra yine mevkisini korumuştu. Çünkü Can Holding'in sahipleri Can ailesi, aynı zamanda Kenan Tekdağ'ın da yakınıydı. Yani ailevi ya da arkadaşlık bağı vardı aralarında. Bu nedenle kendisi o mevkide kalmayı sürdürmüştü. Kenan Tekdağ Türk medyasındaki en önemli isimlerden biri. Uzun yıllardır Turgay Ciner'le beraber çalışmıştı ve Türk medyasında yani kült isimlerden biri olarak da görülür. O da şu an gözaltında. Bu soruşturma küçük bilinenin, tahmin edilenin aksine aslında Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülüyor. Küçükçekmece'de bir vergi incelemesiyle başlıyor her şey ve daha sonra hızla ilerliyor. Yaklaşık 254 milyon liralık bir kara para aklamadan söz ediliyor. Yine şirketi 2020 ve 21 yıllarında 86 milyar liralık bir kaynağı belirsiz paranın giriş yaptığı yönünde bir tespit yapılıyor. Bu vergi incelemesi zamanla suç örgütü soruşturmasına dönüşüyor. Yine bu soruşturma polisle değil, jandarma ile birlikte yürütülüyor. Bildiğim kadarıyla geçen hafta itibariyle yani soruşturma dosyası tamamlanmış ve operasyon aşamasına geçilmişti. Bu operasyon için siyasi iznin alındığını bir duymuştum. Yani malum son dönemlerde yapılan operasyon, yolsuzluk temelli operasyonların hemen hemen hepsinden önce bir Beştepe'den bir izin alındığı iddia ediliyor. Burada da benzeri bir izin sürecinin işlediği ve ona yapılacak olan operasyona siyasi iznin çıktığı bana ulaşan duyumlar arasındaydı. Ancak Birkaç gündür operasyonun yapılıp yapılmaması noktasında bir bilek güreşi vardı. Bunu da duymuştum. Yani iktidar katında bu operasyona dönük bir direncin olduğu kulaklarıma gelmişti. Bu dün gece itibariyle o direncin de kırıldığı ve operasyon için artık düğmeye basıldığını duydum, öğrendim.
Evet, az önce de aktarmıştık zaten. Yani Şamil Tayyar da bunu söylüyor. Bakın yani birçok kişinin de haberi varmış bu operasyondan, çok ilginç. Herhalde biz faniler öğrenemedik öyle ya. Yani gerçekten de. Neyse, sonuç itibariyle bir bilek güreşi dönmüş AKP içerisinde ama Şamil Tayyar'ın temsil ettiği klik kazanmış. Anladığım o benim bu meseleden. Şu görüntüyü de göstermek isterim. Bu Habertürk TV'nin önüydü sabah. Jandarma araçları ve jandarma ekipleri oradaydı. Hala oradadır belki de, bilemiyorum. İncelemeleri devam ediyordur diye tahmin ediyorum. Ama az önce de belirttiğim gibi belge, bilgi incelemesinde bulundular ya da bulunuyorlar. Ayrılıp ayrılmadıkları konusunda bir bilgi yok. Öyle hemen ayrılmazlar diye tahmin ediyorum. Bilgisayarları inceleyeceklerdir çünkü. Evet, jandarma ekiplerinin arabalarını görüyorsunuz. Binanın içinde yine jandarma ekipleri bulunmakta. Can grubunun holding binasında da aynı şekilde jandarma ekipleri vardı. Valla Türkiye ne yazık ki bu tür görüntüleri biraz alıştı. Sürekli medya operasyonu. Medya grupları operasyonla, baskınla, fişin çekilmesiyle el değiştirdiği süreçleri çok yaşadı. TMSF'ye defalarca devredilen <laughs> medya grupları oldu. Bunlardan biri defalarca devredilen ATV grubuydu, hatırlıyorsunuz değil mi? Neydi yani o yıllar? Zaten havuz medyasının kurulduğu süreç de öyle başlıyor. Neyse, onu ayrıca bir medya yayını yapar, konuşuruz, anlatırım size.